İyi günler arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. yirmi dört Kasım Salı Ankara birinci Altılı'yı yorumlayacağız. <clears throat> İlk ayaktan bir banko ile başlıyoruz. Şimdi yarışa büyük ihtimalle Miss Matra yüksek tempo verecek. Eren Efendi bir yerlerde buna baskı yapacak ve Berdar'ın da önde gitmesi lazım. Yarış çok süratlenecek. Sondaki etkili ataklarıyla bir nolu, bir nolu Caravaggio bu yarışı rahat kazanır. Günün ilk bankosudur. Gönül rahatlığıyla tek atabilirsiniz. İkinci ayakta tempo yarışlarını seven Wind geçen yarışını kazandı. Formunu devam ettiriyor. Ben kazanmasını bekliyorum ama yine de rakipleri var. Kilo avantajıyla beş nolu Be Happy ilk rakip olur. Daha sonra dört nolu White Rose. Burayı üç atla geçebilirsiniz. Üçüncü ayakta elli dört gün arası olmasına rağmen çok fazla bir ara değil zaten. E, İdman pistini izledim. iki nolu Only the Brave. İdman pistinde çok iyiydi ve kum yarışı çok başarılı, uzun mesafede çok iyi. Bana göre günün ikinci bankosudur. Rakip yazmak isterseniz yarışın hızlandığı yerlerde sonlarda gelecek olan üç nolu Taluzek. Dördüncü ayakta ilk atım kilo avantajı da yedi nolu Akıncı. Daha sonra sonlarda etkili gelecek iki nolu Spartaküs ve son yarışında yüksek tempoya girdi ve bayağı rahatsız ettiler. Aslında atın formu çok değil. beş nolu Diello. Daha sonra çok fazla ön tarafa uymazsa bir nolu Sümelhan. İlk altının beşinci ayağında e, hafif kilolu atlar biraz daha şanslı. Formu iyi olan tekrar kuma dönen yedi nolu Beyaz Adam ilk atım. Son yarışı ölçü olmayan uzun mesafeleri iyi koşan, son yarışına bir anlam veremedim zaten. Yani çok kötü koştu. sekiz nolu Açık Kırmızı. Sonlarda etkili gelecek beş nolu Silvertay. Ankara pistini seven üç nolu Atik Soylu. Son olarak da dört nolu Energin. İlk altının son ayağında yine idman pistinde çok iyi gördüğüm Kocaeli'den gelen üç nolu Dragon Pearl benim ilk atımdır. Ben çok sıkışırsam tek bile yazabileceğim bir at. İdman pistinde yine çok beğendiğim iki nolu Çav Çav Çav. At idman pistinde iyiydi. İlk koşusu bir iyi bir hardan geliyor ve Arıcı Ekürüsü'ne ait ilk yarışını kazanabilir. Yine biraz arası var. Bir tane çim yarışı koşmuş. Beşinci kalmış çim yarışında. İdman pisti görüntüsüyle dokuz nolu Rice. Ben bu üç atı yazacağım. Yani çok sıkışırsam zaten kupon çok büyük değil. Dragon Pearl'ü tek yazabilirim. Tuttuğunuz atlar varsa son ayağa yine ekleyebilirsiniz. Çünkü alternatif tekler verdik. Hepinize bol şans diliyorum. Şansınız bol, bahtınız açık olsun.